6 Nisan Çarşamba, Evrensel Gazetesi. İhsan Çaralan. 1 Mayıs'a doğru giderken işçiler nasıl bir 1 Mayıs'ı tartışıyor? Pazar günü 3 işçi merkezinde 3 önemli toplantı vardı. Bu toplantılardan birincisi İstanbul'da çeşitli iş yerlerinden temsilciler, İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu'nun çağrısıyla bir araya gelerek son haftalardaki yaygın eylemlerden hangi sonuçları çıkardıkları ve bugünkü koşullarda 1 Mayıs'ı nasıl kutlamaları gerektiğini tartıştıkları. İkinci toplantı Gebze'de Emek Partisi'nin girişimiyle düzenlenen çeşitli işletmelerden mücadelenin önünde yer alan işçilerin katılıp son haftalardaki eylemleri değerlendirip çıkardıkları sonuçlar üstünden bilgi alışverişi yaptıkları ve 1 Mayıs'ı konuştukları. Üçüncü toplantı ise İzmir Emek ve Demokrasi Platformu'nun çağrısıyla Gündoğdu Meydanı'nda fiilen mitinge dönüşen basın açıklamasında ileri işçiler ve kamu emekçileriyle mücadeleci sendikacıların 1 Mayıs'a giderken taleplerini haykırdıkları toplantılardı. Söz konusu olan 1 Mayıs hazırlıkları olunca bu üç toplantıya DİSK'in Hayat Pahalı, Emek Ucuz, Bu Böyle Gitmez kampanyası kapsamında 28 Mart'ta Eskişehir, 1 Nisan'da da Bursa'da yaptığı Temsilciler Kurulu toplantılarını da eklemek gerekir. Çünkü bu toplantılarda da son haftalardaki işçi eylemleri değerlendirilirken 1 Mayıs'ın nasıl ve hangi taleplerin öne çıkarılarak kutlanacağı da tartışılmaktadır. Ki DİSK'in bu toplantıları diğer sanayi kentlerinde de yapacağı belirtiliyor. Son eylemlerin işçiler ve mücadeleci sendikacıların daha bir özgüvenli konuşmasını getirdiği yukarıda sözünü ettiğimiz toplantılarda konuşan işçiler ve mücadeleci sendikacıların konuşmalarından anlaşılmaktadır. Dahası işçilerin sorunlarını tartışması, bu sorunların çözümü için yeteneklerini ve deneyimlerini birleştirmeleri, bu amaçla ortak mücadele için amaç ve söz birliği etmek için bir araya gelip tartışmaları kuşkusuz ki çok önemliydi. Bu yüzden de yukarıda sözünü ettiğimiz iki toplantı, işçilerin sorunlarını tartışması, bunlara çözüm aramak için bir araya gelmiş olmaları özel olarak da ayrıca anlam taşımaktadır. Yine İzmir'de Emek ve Demokrasi Platformu'nun işçiler, kamu emekçileri ve yerel sendikacılarla alanlara çıkarak 1 Mayıs'a giderken taleplerini yenileyerek yüksek sesle ülkedeki tüm işçiler ve emekçilere ortak mücadele çağrısına dönüştürmüş olmaları diğer iki toplantının devamı niteliğindedir. Ki aslında Gündoğdu Meydanı'na çıkarak 1 Mayıs'a doğru taleplerini sıralayan işçi ve emekçiler sadece İzmirlilere değil tüm Türkiye'nin işçi ve emekçilerine 1 Mayıs'ta bu taleplerin etrafında birleşip sesimizi daha da güçlü çıkaralım demektedirler. Ki yakından bakıldığında Gündoğdu Meydanı'ndaki konuşmaları ve atılan sloganları salonlarda yapılan tartışmaların alana yansımış hali olarak gördüğümüz ölçüde doğru anlamış oluruz.
Salonlarda konuşulan ve sahadaki konuşma ve sloganlardan anlaşılmaktadır ki, bu toplantıların sadece İstanbul, Gebze ve İzmir'le sınırlı kalmaması gerektiği apaçıktır. Bu yüzden de bütün sanayi bölgelerinde, hizmet alanlarında emekçilerin bir araya gelerek deneyimlerini paylaştıkları, taleplerini elde etmek için nasıl bir mücadele yürütmek istedikleri konusunda fikir birliğine vardıkları, 1 Mayıs'ta hangi taleplerin öne çıkaracaklarını tartıştıkları toplantılar her vesileyle, her imkan kullanılarak yapılması gerek toplantılardır. Elbette ki salonları ve meydanları kullanarak. 1 Mayıs kutlamaları artık uzunca bir zamandan beri bir alana sıkıştırılmış gösterici bir anlayışla ya da kent meydanlarına ve sadece 1 Mayıs günüyle sınırlandırılmış eylemlerle kutlanmıyor. Tersine ülkemizde 1 Mayıslar Nisan ayı boyunca 1 Mayıs kutlamalarına hazırlık adı altında çeşitli toplantılarla sürerken, Nisan'ın son haftasında yerelde, iş yerinde, sanayi havzalarında, emekçi semtlerinde yapılan kutlamaların arkasından kent meydanlarına varan kutlamalar olarak gerçekleşmektedir. Nitekim İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu'nun toplantısında değerlendirme yapan işçiler, kutlamaların iş yerlerinden başlaması gerektiğine dikkat çekiyorlar. Hele de bu yıl 1 Mayıs'ın Şeker Bayramı arefesine geleceği de dikkate alındığında, alanlara güçlü bir biçimde çıkabilmek için de iş yerinde yapılacak kutlamaları da kapsayacak eylem ve etkinliklerin geçen yıllara göre bile daha önem kazanacağı da besbellidir. Emek ve Demokrasi Platformu'nun çağrısıyla pazar günü alanlara çıkan işçiler, kamu emekçileri, çeşitli mesleklerden emekçiler 1 Mayıs'a doğru gidilen günlerde öne çıkaracakları ortak talepleri Gündoğdu Meydanı'ndan ilan ettiler. Bu talepler zamların geri alınması, adil bir vergi düzeni, başlıca tüketim mallarındaki ÖTV ve KDV'nin kaldırılması, insanca yaşanacak bir ücret ve maaş, herkese güvenceli istihdam, işten atmaların yasaklanması, sendika ve grev hakkının önündeki yasal ve fiili engellerin kaldırılması gibi son aylarda hemen her işçi, emekçi toplantısında dile getirilen taleplerdir. Ancak batılı emperyalistlerle Rusya emperyalizmi arasındaki paylaşım mücadelesinin alanı haline getirilen Ukrayna'daki savaşla ilgili olarak da İzmir Emek ve Demokrasi Platformu savaşa hayır diyerek NATO'dan çıkılması, Türkiye'deki NATO ve Amerikan üslerinin kapatılması gibi talepleri de işçi sınıfı enternasyonalizmi ve barış içinde bir kardeşlik dünyası değerlerinin doğrultusunda 2022 1 Mayıs'ının talepleri olarak ilan ettiğini duyurdu. Ki savaşla ilgili talepler hem İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu'nun İstanbul toplantısında hem de Gebze'deki Emek Partisi'nin çağrısıyla yapılan toplantıda savaşa hayır ve NATO'dan çıkılsın, savaşa ve silaha değil halk için bütçe talepleri de özenle dile getirildi.
Bu yüzden 2022 1 Mayıs'ı zamlara, yoksulluğa ve savaşa karşı birlik, dayanışma ve mücadele, sömürüye ve savaşa karşı yaşasın 1 Mayıs denilerek kutlanacak.